Merhaba arkadaşlar. Bugün Kardeş Böcekler hikayesini okuyacağız. Ana konusu hoşgörü. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın günü çokmuş. Hamam böcekleriyle tahta kuruları kendi hallerinde yaşar ve yiyecek ararlarmış. Bir tek yavru böcekler yiyecek aramazmış. Onlar sadece oyun oynar, sonra da mışıl mışıl uyurlarmış. Aslında tahta kurularıyla hamam böcekleri pek karşı karşıya gelmezlermiş. Çünkü hepsinin yolu ayrı, işleri ayrıymış. Ama bir gece nasılsa bir tahta kurusuyla bir hamam böceği karşılaşmış. Durup birbirlerine kötü kötü bakmışlar. Hamam böceği dudak bükmüş ve küçümseyen bir tavırla "Hıh" demiş. "Ne de ufak bir şeysin sen öyle." Tahta kurusu aynı şekilde karşılık vermiş. "Sen de ne uzun şeysin böyle." "Ama sen kötü kokuyorsun" demiş hamam böceği. "Herkesin kokusu kendine" demiş tahta kurusu. "Bana da senin kokun kötü geliyor. Benimle böyle konuşamazsın" diye kızmış hamam böceği. "Sen de benimle alay edemezsin" diye çıkışmış tahta kurusu. O söylemiş, bu cevap vermiş. Bu söylemiş, o karşılık vermiş. Ve bir an gelmiş ki kimin ne söylediği anlaşılmaz olmuş ve birbirlerine dalmışlar. Yaka paça kavga ederken bir tahta kurusu olanları görmüş. Evdeki bütün tahta kurularına haber vermiş. Toplanıp gelmişler. Hamam böceğine hep birlikte saldırmışlar. Derken bir başka hamam böceği dayak yiyen arkadaşını görmüş ve hemen diğer arkadaşlarını çağırmış. Kavga iyice büyümüş. Kıran kırana dövüşmeye başlamışlar. Hem tahta kurularından hem de hamam böceklerinden ağır şekilde yaralananlar olmuş. İki taraf da yorulmuş. Tahta kuruları daha kalabalıkmış ama hamam böcekleri de kuvvetli ve büyükmüş. Azıcık dinlenmek için durmuşlar. Nihayet hamam böceklerinin başkanı sormuş tahta kurularının başkanına. "Bu savaş niye çıktı?" "Bilmem ki" demiş tahta kurularının başkanı. "Hadi gel araştıralım" demiş diğeri. Araştırmalar, soruşturmalar ve bir tahta kurusuyla bir hamam böceğinin yersiz kavgası sonucu başladığını öğrenmeyle sonuçlanmış. Öğrenince de gülüşmüşler.
Gel buna bir çare bulalım demiş hamam böceklerinin başkanı. Bulalım demiş tahta kurularının başkanı. Oturup konuşmuşlar ve aralarında bir anlaşmazlık olmadığına karar vermişler. Kardeşçe yaşamak varken dövüşmek de neyin nesi demişler. Bu kocaman ev hepimize yeter. O geceden sonra tahta kurularıyla hamam böceklerinin arası bir daha hiç açılmamış. Dostça, kardeşçe yaşamışlar.